Arkadaşlar bugün yanımda Efe var. Bugün <laughs> ne oynuyoruz Efe?
Bilmece çalış.
<laughs> Bilmece. Evet arkadaşlar. Ona benzeyen bir şey oynayacağız. Arkadaşlar ben bir tane vuracağım. Efe de bilmeye çalışacak. İlk önce kimden başlayalım? Tamam.
Sen başla.
Tamam ben vurayım.
Videonun sahibi sensin, hadi sen başla. Ama dur, spawn point de çekmemiz lazım. Bir dakika. Ama ben kral değilim.
Tamam ben vurdum.
Hamza ben kral değilim.
Tamam ben senin. Yerinde dur.
Bir dakika hop. Şey yapacağız.
Ne?
Game mode 0 yapacağız. Sonra ne bileyim onları yapacağız.
Tamam. Arkadaşlar biz kendimiz yaptık. Spawn point.
Lan bana da şey yapsana.
Sağ, lol. Lol. 3.
1, 3, 2, 4.
Tamam, seni oraya.
Ama benim spawn point'im çekildi. Şimdi Game Mode 0'a geçir beni. Şimdi sen beni kral operatörüm ama ben.
Lol. 3.
Çok iyi. Hayatta kalma modu oldu. Hamza. Ben de mi seçsem? Senin ilk asla bilemeyeceğim bir şey seçeceğim ama. Ya da boş ver.
Sen Game of 0'dasın değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi ben vurdum.
Vurdun.
Vurdum.
Sen Game Mode 0'da mısın?
Ne? Game of 0'dayım evet.
Sen? Evet. Vurdun mu?
Vurdum.
Tamam. Şimdi sor. Aa, dur ben soruyorum lan.
Evet sen sor. Hayır.
Bir kafa mı?
Hayır.
Bir yiyecek mi?
Hayır. Öyle yok. Vuracağım sana.
Hayır öyle bir şey yok. Hop.
Niye? Öyle bilemediğinde vuracağız. Şimdi sen bana sor. Ben soruyorum. Bir vur. Hangisini? Vur. Hangisi olacağını?
Atayım mı bir yere?
At. Ben Efe sen büyülemiş mi? Ben büyülemedim.
Attım.
He.
Hem de alev büyüleri.
Ben bir koyulacak bir şey mi?
Hayır. Vuruyor mu?
Vur.
Hamza. El Fatiha'nı okuyorum.
Oku.
Yanarak etin pişsin.
Aga ya.
Öldün mü?
Hayır.
Ölüyor musun? Ölmedi ya.
Ha. Efe hadi.
O değil, attığım yer yanıyor lan.
Hadi. Efe hadi.
Yanıyor Hamza her yer. Desem inanma.
Efe hadi. Söyle.
Ben bir Yiyecek miyim dedim. Değil mi?
Ama evet.
Ben bir blok muyum?
Hayır.
Aga be. Hayır. Aa! Elma tuşundayım. Olmaz ya böyle.
Tamam.
Bir dakika, o değil de canım olsa acaba şey var.
Ne?
Bir hile var sonra. Sor.
Tamam. Ben bir dakika, ben bir şey alacağım. Sen de hani ya ha o senin şey ya.
Hop hop, ne yap? Büyülü mü?
Evet, o yüzden ben bundan alacağım.
Umurumda. Hayır. Umurumda. Artı ben büyüledim.
Evet, sen büyümüş. Bu kadar olur.
Evet. Şeyde.
Ben bir yiyecek miyim?
Starlonia'yı. Sen bir yiyecek misin? Hayır.
Vur beni. Vur beni. Bana vur. Vur lan bana vur.
Aa, bir dakika biraz üstte. Ya ben bilgisayarda daha iyi yaparım ya.
Her şeyde al.
Sen oynaşsana. Hamza üzerindeki çıkarır mısın?
Yok üstündeki. Tek bu var bak. Kuvvet.
Hamza üzerindekileri çıkartır mısın?
Hangi üstümdeki?
Üzeri.
Üzerimde. Tamam. Bu mu? Efe bak.
Ne? Ben de bir şey var gibi gözüküyor. İki dakika bak.
Üstümde bir şey yok.
Deri set var gibi gözüküyor.
Hadi.
Hamza, parmağımı bırakabilir miyim?
Sen bana vur. Ne?
Çok yoruldum da.
Nasıl ya?
Parmağımı bırakabilir miyim? Çok yoruldum.
Hangi parmağın? Hangi parmağın ya?
Sağ parmağımı.
Hayır, bırakamam.
Bırakmıyor mu?
Ver bunu. Evet, yere at onu.
Hayır. <laughs> Hamza. Kaç. Kaç. Hamza aynı anda atıyoruz.
3, 2, 1.
2, 1. Sen yandın, ben yanmadım vallahi. Ben atayım.
Tamam hadi.
Bu yine bana ok gelsin.
Hadi hadi hadi. Hadi sor.
Ben
Ben bir hadi.
bakıyor. <laughs> Bakmadım vallahi, bakmadım vallahi. Ben bir böyle içinde su olan bir şey.
Hayır.
Aga be, vurma. Eğer ıskalarsan biter ha. Öyle bir şey olsun.
Hayır. Ama öyle bir şey olmasın Efe ya.
Tamam, iki deneme, iki deneme.
Orada olmuyor.
Ben de az önce ikincide yaptım ya. İki deneme olsun. Hadi.
Bence öyle bir şey olmasaydı. Çok saçma.
Olsun olsun. Olsun olsun.
Tamam. Sonra kötülük oldu.
Hamza bak starlar geliyor.
Ya bir ismini de.
Salloli. Hamzacığım.
Ne?
Çok.
Evet. Ben bir maden miyim?
Maden misin?
Evet.
Aga be. Neyse hayır.
Vallahi de.
Vallahi değilsin maden.
Ne?
Maden değilsin sen. Sen bir nesin biliyor musun?
Evet.
Nesin? Biliyor musun?
Neyim?
Bir dakika lan. Hop hop sen bana vuramazsın.
Tamam. Hadi. Kaç?
Bak sen bir nesin biliyor musun?
Neyim?
Dur dur sana söyleyeceğim. Sen kazanmanı istiyorum çünkü videonun sahibi sensin. Gel buraya. Ay Allah kahretsin ya. Vuramadım ya.
Hadi. Hadi.
Ay elimi aradı ya.
Bırakmayacağım.
<laughs> Bırakacağım. Buraya attım bak sana atmadım. O değil de
Hadi hadi hadi. Boş geçiyor zaman.
ben bir patlayıcı mıyım?
Hadi ne?
Ben bir patlayıcı mıyım?
Hayır.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Oğlum başka ne kaldı? Aga be, aga be.
Ama ya.
Aga be.
Bir vurabilsek.
3 kere olsun hadi. Son bir kere daha. Kırıttım. Bak o kadar sana şans. Bir dakika Hamza. Kendi okumu alabilir miyim? Hamza.
Ben 2 dakika ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Ben bir...
Hop! Ben ok atarken oraya kaçacağım değil mi?
Hayır. Hayır vallahi vallahi billahi ben oklarımı atacağım.
Şaka. Tamam ben de kazıyorum. Oraya gideceğim. Eğer atarsan.
Hadi. Hadi şimdi. Ben bir içine kova mıyım? Kovanın içi. İçine bir şey koyulabilecek mi? Bir şey mi?
Aga be vuramadım. Hayır aslında. Böyle sıktım. Aa, bir vururlar mı babacığım? Hadi bakalım.
Tamam hadi bakalım. Bir kızısın.
Saçma sapan geçiyor. Bir dakika bakayım.
Efe. Arkadaşlar Efe'nin yüzü görse çok çirkin.
Ben bir
Evet.
ölmeme totemim.
Bu şeydi. Efe tahminlerde kaçmayalım. Ne dersin?
Tamam. Tahminlerde kaçmayalım.
Evet tam.
Tamam.
Kaçmak yok.
Tahminlerde kaçmayalım mı?
Tahmin değil mi Efe bu?
Direkt söyledim. Direkt söylediğimizde kaçmayalım.
Vurdum.
Tamam vurdun. Uf, 3 canım kaldı be.
Neye attım ben sana? Ne?
Canım kaldı.
<laughs>
Biraz dalayım da.
<laughs> Ya. Bunu düşürdüm.
Hadi Efe.
Soruyorum bak. Aa, sen sorsana.
Ben soruyorum. Ben bir
Çok kolay bir şey. O kadar kolay.
zırh mıyım?
Lan bir nişan alamadım ya. Ne lanet bir tabletmiş bu.
Tabii. Hadi.
Ben bir şey Hamza ben bir Nether'da bulunan bir taş mıyım?
Hadi. Evet.
Taş gibi.
Hayır.
Nedir? Hamza!
Ne?
Ben ama toprağa atladım. Yuh! Ben ama toprağa Lan!
Bizim de eski okçuluğumuz var.
Dönmüyor. Bir dakika.
Bizim de
Titriyor titriyor dönmüyor. Allah titriyor ya. Bir dakika.
arkadaşlar boş video oldu ya. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi.
Hamza söylüyorum.
Söyle.
Sen söylemiyor musun?
Ha, ben söylüyorum. Ben bir Redstone devresi miyim?
2 dakika unuttum lan. Ha tamam. Hadi. Değil de tek attım. Zıplamasaydın gidiyordu. Dur dur hop.
Ha, hadi.
Ben bir Allah gördü.
Evet. Hayır vallahi görmedim.
Ben bir alet miyim? Ha? Aga be. Lan! Yine de Hamza sen hile açtın, yemin ediyorum bak.
Vallahi hile açmadım.
Ben oraya girdim, nasıl öldürüyorsun sen beni ya?
Ben şu eşyalarımız gitmemiş şeyini açayım.
Evet, çok kötü o ya.
Envantere koyayım. Tamam hadi.
Ya ben böyle yapınca gözüküyorum. Anladım. Bir dakika. Soracağım mı?
Ya öyle bir şey yok ya.
Ne olayım mı? Tamam hadi. Söyle. Dur ben.
S, S.
Sen soruyorsun.
Ha, ben bir zırh askısı mıyım? Allah.
Direkt gittin hop. Direkt gideceğim. Game rule yaptın.
Yap.
Eşyaların elinde mi şu an?
Evet.
Tamam bir dakika ben de ayarlayayım o zaman.
Ben zaten hepimize ayarladım.
Yok yok şey. Okları başka bir yere koyacağım.
Hadi ya.
Tamam. Hamza ben bir alet değilim. Bu değilim, şu değilim, bu değilim. Ender Dragon yumurtası mıyım?
Hayır. Ama öyle bir şey olmadığı için. Efe. Onu kır.
Söylemez. Hadi durdum.
Öyle bir şey yok.
Hadi durdum. Durdum ama.
Durdum. Evet, şimdi ben öyle yapsam sen de yaparsın. Koyacağım bunu.
Tek yemiyor.
Tamam.
Bir dakika, benimki tek yemiyor. Yedirtmiyor.
Çünkü bende anında hasar var.
Kaç?
Kaç? 2.
2.
Evet.
Lan bende ama bir kuvvet oku varmış. Lan ben alacağım. Hadi.
Game Mode 1'e geçiyorum. Efe ya.
Ne geçir beni.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
O zaman beni şey yap, kral yap, Allah Allah.
Bir.
Ben o anında hasar yerine onu almışım ya. Beni Game Mode 1'e geçir, sana bir hediye vereceğim.
Bir. Ha tamam.
Geçirdin? Geçir. Al. Yo, geçirmedim.
Geçirmiş. Efe görüyor musun sen? Şu an benimkini. Hı? Gördün mü sen benimkini?
Hayır.
Vallahi de.
Vallahi.
Hı?
Kesinlikle. Vallahi. Vallahi. Bir dakika, bu neymiş? Kuvvet oku anında hasar. Bu neymiş? Lan.
4 kaldı.
Ay.
Gördün mü? Hadi şimdi. Şimdi sen de. Hadi sen. Ben bir.
Ben Game
Ben bir. Ben.
Game Mode'a geçirmeye de bilirsin beni.
Hayır.
Sıkıntı yok. Evet.
Bir dakika.
Hamza. Bir.
Ama ya. Bak, ben senin şeye.
Hamza bak. Mesela birimiz içine konulan bir şey dediğimizde Ender sandığı, tuzaklı sandık, sandık, sonra su kovası, lav kovası, balık kovası gibi şeyler olacak.
Tamam.
İçine bir şey konulur.
En yakın oyuncu.
Bakalım. Hey.
Hadi.
Yaptın mı?
Yaptım.
Yok. Kendini yap.
Hayır. En yakın oyuncu. Game 0.
Game Mode 0 benim ismimi yap, Allah Allah. Videoda mısın?
Heh, tamam. Yaptım.
Yok, kendini diyor. Yine mi? Ama kendini diyor. Ben yapayım mı? <laughs>
Game.
Niye göstermiyorsun Allah Allah?
Bakma. Oraya bakacaksın değil mi?
Vallahi bakmayacağım. Yemin ettim be.
Of. Bakıyor.
<laughs> Yemin ettim, yemin.
Hayır.
O kadar atarım ha.
Tamam.
Hamza işte benim ismimi yapacaksın.
Efe yapacaktım tam da ya. Bir bekle, bir bekle.
Of Hamza.
Al. Hadi. Söyle.
Allah şükür. Allah şükür muydu bu?
Hayır. Efe. Efe doğru düzgün bir şey söyle.
Hamza.
Efendim. Hadi ya.
İçine konulan bir şey mi?
Hayır. Üç kere.
Neyle yağmur yağıyor. Bir dakika senin attığın.
Yağmur yağıyor. Yağmur babasına gidiyor. <laughs> Yağmur videoyu izlese çok gülerim.
Hadi. Soruyorum sana.
Sor.
Dur sen sordun.
Ben bir
Bir dakika.
ne olabilirim? Alet miyim?
Doğru. Allah. Tamam. Sen mi bana vuracaksın?
Hayır. Şimdi ben onu bilmem lazım aleti.
Sen hangi? Hadi söyle.
Bütün aletle söyleyebilirim. Bir tane de hakkım daha var. Ama senden sonra tamam.
Bir tane hakkım var alet söylemen için.
Hayır, senden sonra tekrar hakkım var.
Ha biliyorum.
Efendim. Ay.
Hadi söyle.
Ben bir kürek miyim?
Aga be.
Doğru mu?
Yanlış. Ben bir kürek değilim.
Tamam hadi.
Hamza 2 dakika.
Hadi.
Yemin ederim bakmayacağım.
Tamam.
Yanına geldim. Şu oku aldım ve gidiyorum. Oku almak için buralara kadar geldim.
Hadi ya.
Hadi sor.
Sen sor.
Ha doğru. Ha evet.
Ben bir miyim?
Ben bir iksir miyim?
Niye acaba tek vurmamız gerek değil ki Efe? Ama sen duracaksın, ben atacağım. Bitti. Bu ben öyle izlemiştim.
Tamam. Tamam. Hop hop şimdi değil. Bu el bitti artık.
Tamam. Sen de bana öyle yapacaksın.
Hayır.
Hayır öyle yapacaksın.
Öyle mi yapacağım?
Evet sonra
Hı? Hı? Benim var ya oklarım alevlidir, anlıyor musun?
Ah! Hamza özür dilerim.
Efe. Atmak yok. Efe atmak yok. Bu da
Hamza gel olsun. Videoda değişik değil.
aslında TNT'ydi biliyor musun?
Aa, bana vurdun, canım gitmedi. Aa, ölmedim yani. Aa.
Allah.
Ya korkuyorum.
Hadi korkuyorum.
Aa, niye vuramıyorum? Aa. Ya öl artık. Oha, canım bir. Hamza lütfen. Oh be.
Aga ya.
Hamza tamam artık keyif yapmayalım.
Tamam.
Etrafta yok ya da
Ya ay.
Ne yaptım?
Yok. Eve bakıyorsun.
Bakmadım.
Baktım. Vallahi de bakmadığına.
Baktım. Ama gıdımcık bir şey gördüm. Hamza ben
Ben de gıdımcık bir şey yapıyorum.
tamam. Sen bir dur, sen soruyordun değil mi?
Evet. Ben bir kılıç mıyım? Tamam hadi.
Ben bir içine yazı yazılan bir şey miyim? Allah ama ya.
Efe. Hayır.
Kaçmak yok değil mi?
Evet. Kaçma.
Hadi sor.
Ben bir çapa mıyım?
Zaten öyle her şeyi söylersin, bulursun yani illa.
Oğuz Aslan da öyle yapıyor.
Desem de inanma.
Ama yandım ben.
Bir şey kaldı.
O da zaten.
Ne?
Wow. Hadi. Al.
Ben End'de bulunan bir şey miyim? Aga be. Ya ben neyim ya?
İyi
Bir şey diyeceğim. Oyunu 2 dakika durdursak bakmak istiyorum ya.
Tamam. Tamam arkadaşlar.